Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün Grimm Kardeşler yazarı Fareli Köyün Kavalcısı masalını okuyacağız arkadaşlar. Şimdi Fareli Köyün Kavalcısı yazarı Grimm Kardeşler. Bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birinde bir köy varmış. Köyün halkı mutlu mesut yaşamış. Günlerden bir gün köyün bütün evleri fareler basmış. Bir sürü fare köyün evlerinde sokaklarda dolaşıyor ve ne bulursa yiyormuş. Köyde yaşayanlar ne yapacağını şaşırmış, bir köy yöneticilerinden yardım istemişler. Fakat yöneticilerin de elinden bir şey gel, gelmiyormuş. Gel zaman git zaman bu köyün adı fa, Fareli Köy olmuş. Köyün çocukları da farelerden bıkmışlar ve bu pis farelerin köylerinden bir an evvel gitmesini istiyorlarmış. Günlerden bir gün köye bir çalgıcı gelmiş ve eğer bana bir bana bir kese altın verirseniz köyü farelerden temiz hem demiş. Köy halkı çalgıcının bu teklifine çok sevinmiş. Fareden kurtulmak için hemen bir kese altını kendi aralarından toparlayıp köyün idarecisine teslim etmişler. Altınların idareciye teslim edildiğini öğrenen çalgıcı başlamış kavalını çalmaya. Kava, kava, kaval, kavaldan öyle güzel bir ses çıkıyormuş ki köydeki bütün fareler akın akın çalgıcının çerçevesine gelmeye başlamış. Bunun üzerine çalgıcı başlamış dereye doğru yürümeye. Kavalı çaldıkça fareler de peşinden gidiyormuş. Dereye vardıklarında çalgıcı om, omuzlarına kadar gelen sudan karşıya geçmeyi başarmış. Ancak onun peşindeki farelerin hepsi suda boğularak ölmüşler. Bütün farelerin öldüğünü gören çalgıcı işini başarıyla tamamladığı için büyük bir gurur altınları almak için köye dönmüş. Altınlarımı alıp şehre Şehire gider kendime yeni bir iş kurar ve zenginlerin arasına katılırım diye düşünüp yöneticinin yanına gelmiş. Ancak yönetici oyun bozanlık yapıp çalgıcı altını vermek istememiş. Nasıl olsa farelerden kurtulduk, bir kez altını vermesek iyi olur diye düşünerek türlü bahaneler uydurmuş ve çalgıcı altınları teslim etmemiş. Kandırıldığını anlayan çalgıcı şimdi ben size bir oyun oynayacağım da görün diyerek başlamış. Kavalını çalmaya. Çalgıcının kaval, kavalını duyan köydeki bütün çocuklar başlamış çalgıcı peşinden gitmeye. Köyde hiç çocuk kalmamış. Analar babalar başlamış kara kara düşünüp çare aramaya ta, toplanıp yöneticiye gelmişler. Bak çocuklarımız çalgıcının peşine takılıp gitti. Adamın altınlarını vermeli de ne yapacağız şimdi diyerek bağırıyorlardı. Kızgın çalgıcı çocuklar peşinden peşinde iken ormana varmış, bir ağacın dibine oturmuş ve tekrar yöneticiye gidip altını istemeyi düşünmüş. Telaşla köye geri dönmek için ayağa kalkarken kavalını yanına almayı unutmuş. Si- sihirli kavalı bulan bir çocuk arkadaşlarının yanında toplan toplan top toplan. Evet arkadaşlar, yazım hatası olmuş ama toplanması için he, toplanması için olmamış. Toplanması için kavalı çalmaya başlamış. Bütün çocuklar toplanmışlar. Kavalı bütüp kavalı bulup çalan çocuk yaşadıkları köyün yolunu biliyormuş. Çocuk önde, diğer çocuklar da arkasından köye varmışlar. Çocukları gören anne baba çok sevinmiş ve şenlikler düzenlem, düzenlemişler. Köyün idaresine de yaptığın haksızlık olduğunu, çalgıcının altına vermesi gerektiğini kızgınlıkla söylemişler. Yönetici de hasa hatasını anlayıp çalgıcının altınlarını teslim etmiş.
Altınlarını alan çalgıcı da kurduğu hayali gerçekleştirmek için köyden ayrılmış. Böylece tüm köy halkı da çalgıcı da mutlu olmuş. Görüşürüz. Bir gün Hamel'in köyünü fareler basar, her yerde fareler vardır ve halkın bütün yiyeceğini tüketmektedirler. Halkı bu durumda ne yapacağını bilemez ve köy Fareli köy olarak anılmaya başlar. Günün birinde bu köye bir adam gelir. Kendisine bir torba altın verirse köyü farelerden kurtaracağını söyler. Görüşürüz arkadaşlar.